De toi plus que les autres. Ton cœur me veut, mais tu me dis pas les choses. Tu me dis pas les choses. Non. Allo, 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 LV, LV, chérie, paro, paro, paro.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mucize Londra şemsiyesi nasıl, ben aldım, nasıl gözüküyor onu göstereceğim. Bu arada neden mutluyum diye sorarsanız az önce reklam izledim ve bana 75 jeton verdi. Ya çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, şimdi gelin öncelikle nasıl alacağımızı başlayalım. Mucize Londra etkinliğinde 10 gün boyunca katılırsanız size gördüğünüz üzere buradaki şemsiyeyi veriyor arkadaşlar. Ben bu şemsiyeyi aldım. Bakalım nasıl bir şey. Bu çantamıza geliyor. Aşağı inelim. Evet, burada. Şimdi gördüğünüz üzere böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şemsiye. Bence çok çok tatlı. Çok beğendim arkadaşlar. Aa! Allah. Heh. Bence bu çok güzel. Yani çok beğendim. Gördüğünüz gibi şemsiye. Arkamıza da koyabiliyoruz. Çantamıza da zaten saklarsanız saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün size nasıl şemsiye, yani şemsiyenin nasıl durduğunu gösterdim. Bence güzel duruyor şemsiye. 10 gün boyunca katılırsanız böyle bir şemsiye alabiliyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.